Asrın felaketinden en çok etkilenen illerden Adıyaman'ın Tut ilçesinde depremzedeler için yapılan 420 konut tamamlandı. Anahtarlarını teslim alan 341 depremzede yeni yuvalarına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Asrın felaketinin izleri siliniyor. Depremzedeler güvenli yuvalarına kavuşuyor. 6 Şubat depremleriyle büyük yıkım yaşayan Adıyaman'ın Tut ilçesi yeniden ayağa kaldırılıyor.
6 Şubat depremleri sonrasında 420 konutun yapıldığı Adıyaman'ın Tut ilçesinde tüm konutlar tamamlandı.
Anahtarını teslim alan 341 aile evlerine yerleşmenin mutluluğunu yaşıyor.
Depremde yıkıldı bizim evimiz. Biz de TOKİ'den ev verdiler. Evde memnunuz yani.
6 Şubat depreminde evimiz yıkıldı. Yarısı çöktü. 2-3 ay falan olmuştur. En son evimize geçtik.
Konutların bulunduğu alanda okul, cami ve iş yerleri de inşa ediliyor.
Bu alanda 5 adet dükkan, 1 adet caminin inşaatı da son aşamaya yaklaştı. Bu şekilde alandaki çalışmalar tamamlanmış olacak ve alanın tamamı vatandaşlarımızın kullanımına sunulmuş olacak.